Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri çok özledim canım arkadaşlarım. Bugün size ninni söyleyeceğim. Pembe şeker olarak ninni söyleyeceğim ve benim bir tane arkadaşım vardı, mavi şeker. O size masal anlatmıştı. Ben de size ninni söylemeye karar verdim. Yanımda en tatlı arkadaşlarım var.
Mer Merhaba arkadaşlar, ben Pembe Şeker, tanıştığıma memnun oldum.
Kafası karıştı. Evet, yanımdaki arkadaşımın ismi Pembe. Kendisini pembe şeker zannetti. Çok komik. Evet, bir de arkada bizim Tosbik'imiz var. Merhaba Tosbik.
Merhaba arkadaşlar, tanıştığıma memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Tosbik'cim artık arkadaşlar seni tanıyor bence. Evet, ninnimize başlayalım mı birazcık? Olur mu Pembeciğim?
Evet, Pembe Şekerciğim. Evet Pembe Şekerciğim.
Hadi bakalım başlıyoruz. Bugün söyleyeceğimiz ninni çok güzel. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Uyu yavrum yine sabah oluyor. Uyumazsan güzel rengin soluyor. Babacığın gelmiş bize bakıyor. Uyu yavrum yine sabah oluyor. Uyu yavrum yine sabah oluyor. Uyumazsan güzel rengin soluyor. Babacığın gelmiş bize bakıyor. Uyu yavrum yine sabah oluyor. Uyu yavrum yine sabah oluyor. Uyumazsan güzel rengin soluyor. Babacığın gelmiş bize bakıyor. Uyu yavrum yine sabah oluyor. Ya çok güzel oldu. Çok beğendim ben. Sen beğendin mi Pembe?
Evet.
Güzel söyledik bence. Tosbik sen beğendin mi?
Evet.
Başka bir ninni de söyleyebiliriz aslında. Senin bildiğin bir ninni var mı Pembeciğim?
E, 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 o var aklımda.
O mu var aklında? Dandini dandini de söyleyebiliriz değil mi?
Tamam, önce benim dediğimi söyleyelim, ondan sonra da senin dediğini söyleyelim.
Hadi söyleyelim.
E, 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 e.
E,
Piş, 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 piş.
E, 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 e. Piş, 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 piş.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kobostancı danayı yemesin lahanayı. E, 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 e. Piş, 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 piş. Dandini dandini danadan, bir ay doğmuş anadan, kaçınmamış yaradan, Mevlam korusun nazardan. E, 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 e. Piş, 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 piş. E, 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 e. Piş, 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 piş. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kobostancı danayı yemesin lahanayı. E, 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 e. Piş, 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 piş. E, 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 e. Piş, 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 piş. Sevgili arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Şimdi senin dediğini niçin söyleyelim hadi.
Tamam, olabilir. Başka bir ninni daha söyleyebiliriz.
Sen söyle, senin söylediğini söylemedim.
Tamam.
Az öncekinden değil, sen demiştin az önce.
Tamam, başkasını söyleyelim. Çamlıbelden çıktım yayan, dayan ey dizlerim dayan. Kardeş atlı bacı yayan, nenni nenni, nenni Nenni, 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 nenni bebek oy. Nenni, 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 nenni bebek oy. Bebeğimin beşi Şam'dan, yuvarlandı düştü damdan. Bey babası gelir Şam'dan. Nenni, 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 nenni bebek oy. Nenni, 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 nenni bebek oy. Devam edelim mi canım arkadaşım?
Evet.
Tamam. Başka hangi ninniyi soyuk acaba? Bilmiyorum, gelmedi aklıma bir şey.
Eşek senin ağzınla fırın mı yapayım? Onu söyleyelim mi?
Olur, söyleyelim. Fırını dağlar, sümbülü bağlar, ben nerede kalayım oy.
Fırını dağlar, eşeği bağlar, ben nerede talayım oy.
Bir tane daha ninni vardı sanki.
Ama daha benim daha onu tanıdım.
Tamam, sen devam et o zaman.
Hmm. Ve senin ağzınla fırın mı yapayım?
Fırını dağlar, sümbülü bağlar. Tamam, sen söyle hadi.
Eşek senin ağzınla fırın mı yapayım? Fırını dağlar, sümbülü bağlar, ben nerede talayım oy. Fırını dağlar, sümbülü bağlar, ben nerede talayım oy. Eşek senin burnunla çeşme mi yapayım? Aa, çeşmeli dağlar, sümbülü bağlar, ben nerede talayım oy. Eşek senin kulağınla Fırın mı yapayım? Aa, fırınlı dağlar, sümbülü bağlar, ben nerede tarlayım oy. Bitti.
Tamam, şimdi şey söyleyelim. Atem tutem ben seni.
Tamam.
Şeker tutem ben seni.
Atan tutan seni,
Şekere katem ben seni.
seni,
Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni. Hop hopun olsun oğlum, gül topun olsun oğlum. Sıralı kavak dibinde oy toyluğun olsun oğlum.
oy, olsun oğlum,
Atem tutem ben seni, şekere katem ben seni.
sen ni, atan seni,
Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni.
de oy fır,
Akşam ben gelende oy önüne atem ben seni.
oy, ne atan ben seni.
Teşekkür ederim Pembeciğim. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum.
Öbür videomuzda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bu videomuzda da arkadaşlar abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. İyi geceler, tatlı rüyalar.
Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Çok öpüyorum sizleri.
Sizi de öpüyorum. Kanalıma, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay, görüşürüz.